Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Ceylanpınar Gençlik Merkezi'nde açılan kurslarda gençlere yoğun ilgi gösteriyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün büyük önem verdiği Gençlik Merkezi'nde açılan kurslara vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. 7'den 70'e herkesin spor ve sanatla etkinliklerine katıldığı Ceylanpınar Gençlik Merkezi'nde 17 farklı branşta uzman eğitmenler tarafından kurslar veriliyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Ceylanpınar Gençlik Merkezi'nde açılan müzik kursunda öğrenciler piyano ve gitar derslerine katılıyor.
Gündüz gece o.
Ceylanpınar Gençlik Merkezi'nde spor ve müziğin yanı sıra resim kursları da gençlerin ilgi odağı oldu.
Gece, gündüz gece.
Kara kalem, tuval üzerine akrilik boya çalışmasıyla öğrenciler yeteneklerini ortaya çıkarıyor.
Bir daha. Bu sesimiz. İkinci sesi veriyorsun. Gençlik Merkezi'ndeki piyano öğretmenleriyim, öğrencilerimin. Toplamda 20 tane öğrencim var. Şu anda 10 tane öğrenciyle birlikte çalışıyorum. Şöyle oluyor, genellikle saatlerimiz, çalışma saatlerimiz grup halinde alıyorum. İkişer kişi, üçer kişi şeklinde oluyor. Genellikle çalıştırdığım şeyler egzersiz, alıştırma ve buna benzer şeyler oluyor. Çünkü henüz başlangıç seviyesindeler öğrencilerim. Etüt tarzı şeyler çalıştırıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, olabildiğince öğrencilerime günlük hayatta çalışabileceği böyle sevdiği şarkıları da öğretmeye çalışıyorum bunun yanı sıra.
Soyadım Mavi Çiçek, Gençlik Merkezi bünyesinde müzik öğretmenliğine hazırlanıyoruz.